Biliyoruz, fen bilimlerini anlamak her zaman çok da kolay olmuyor. Deneyler, modeller, etkinlikler, projeler. Daha kolay bir yolu olmalı. Aslında var. Bir de vitamini dene, kendin gör. Vitaminde sana sunulan yüzlerce kaliteli ve zengin etkinlikle konuları ezberlemeden eğlenerek ve kolayca öğrenebilirsin. Fen dersindeki zor konuları daha kolay anlamanı sağlayacak günlük hayat örnekleriyle aklındaki birçok soruya yanıt bulabilirsin. Göreceksin. Zor konuları artık dert etmeyeceksin. İşte böyle bir öğrenme ortamı vitamin. Gerçek hayatı capcanlı bir şekilde parmaklarının ucuna getirir. Vitaminde kitaplarda gördüğün sıkıcı çizimler yerine üç boyutlu ve zengin bir dünya var. Bu dünyaya girersen görerek öğrenir, öğrendiklerini de asla unutmazsın. Bu arada vitamindeki deneylere bayılacaksın. Öğretmeninle okulda yaptığın ya da olanaksızlıklar sebebiyle yapamadığın deneyleri istediğin zaman tek başına ve kolayca yapabilirsin. Hem de çok güvenli bir şekilde. Bazı deneyler uzun zaman gerektirir ya. Vitaminde bu deneyleri sadece birkaç dakikada yapabilir, sonuçlarını da anında görebilirsin. Nasıl? Biri kolaysa yazılılarımıza da yardım etsin mi dedi? Kolay tabii. Yazılılarına hazırlanmak için kitaptan sayfalarca çalışacağına, senin için özenle hazırlanmış özetlerle konuları hızlıca tekrar edebilirsin. Bu özet kağıtlarında her konunun en önemli noktalarını bulacak ve eminiz yanından ayırmak istemeyeceksin. Vitamin fen bilimleri notlarının yükselmesini sağlayacak gerçek bir keşif ve öğrenme ortamı. Hadi sen de vitaminle çalışmaya başla. Sonuçlarına sen bile inanamayacaksın.